Altınışık. Bugün sizlerle Growtopia oynayacağız arkadaşlar. Bu bölüm 2 olacak arkadaşlar. Pay diyelim. Connect diyelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Hayır, başlıyoruz diyorum ya. Devam ediyoruz. Growtopia 2. bölüm bu. Yani toplamda 5 video 5. videomuz. Neyse. Ok diyelim kanki. Başladık arkadaşlar videomuza. Evet. Aralardan zıpla zıpla geçeceğiz. Bildiğiniz gibi. Hoppa. Aa be yandık. Şimdi buradan gideceğiz. Gidiyoruz arkadaşlar. Aa, hadi. Aa, tamam. Devam ediyoruz. Çok güzel gidiyoruz şu anlık. Arkadaşlar. Hop. Tamam. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Level 9'a geldik. Hoplayıp zıplayıp geçiyoruz. Gidiyoruz. Şuradan niye geçemedim ki ben? Bir yere ışınlandık bakalım. Yapma tamam. Şimdi bu işlerden geçeceğiz. Geçtik mi? Ona. Bu ne ya? Level 13'teyiz. Evet, level 13'ü bir türlü geçemedik. Geçtik şimdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Level 13'teyiz. Level 13 bayağı bir kolaymış lan. Level 14. Bu bayağı bir zor arkadaşlar. Bu bayağı bir zor. Şundan niye atlayamadım? Ha tamam. Hayır hayır. Tamam kal orada. Birer birer gitsem. Evet. Level 14 bayağı bir zormuş.
Ama bir anda diyor, bir anda elektriği duyduk görüyor musun?
Hop. Tamam süper. Hadi hayır hayır. Aa, olamaz.
Ulaş ne yapıyorsun ya sen?
Kardeşim yapamazsın ya. Öf. Kapıyı da biraz kapattım. Yapamazsın. Ya öf be. Şunu bir türlü yapamadık. Ne diyor? Allah Allah. Bir şey diyor ama öylesi.
Hayır, hayır, hayır. Son defa yapamazsam çıkacağım bu map'ten. Son defa yapamazsam ama. Evet, yapamadım. Neyse. Çık abi map'ten çık ya. Şu bir dakika. Yanlış yaptım. Evet, tamam. Şu Ulaş Baba'yı bir girelim. Kendi ismi. He. En son ben burayı bir ev yapmıştım. Evet, hatırladım arkadaşlar, ben buraya en son bir ev yapmıştım. Bunu ben yaptım ya. Buraya ben bir ev yapmıştım. Çok kötü ev oldu biliyorsunuz, gördüğünüz gibi. Dur ben kendime bir ev yapacağım. Yine kendimize bir ev yapalım. Şuraya zıplar mıyım? Şuraya zıplayıp atar mıyım? Tamam, yaptım. Evet, bir ev yapıyorum kendimize. Koydum. Ya koyuyorum. O koydum bak. Şimdi. Bir dakika. Yanlış yaptım ya. Niye silinmiyor bu? Abi çok yanlış yaptık ya. Dur. Şöyle bir ev yapacağım kendime. Ev çok kötü. Evet, kendime bir ev yapıyorum şu anda arkadaşlar. Buraya koymayacaktık. Abi. Evet. Evet abi. Evet. Demek ki buralara çıkabiliyormuşuz. Troll. Dur. Kır şunu, kır. Dur dur, ben ne yapacağım buldum. Kır. Şunu kır. Kırsana lan şunu. Lan kıramadı. Tamam, kırdı. Orada bir şey çıktı. Bunu hiç bilmiyorum. Kardeşim ne diyorsun? Bir yürü git ya. Evet abi. Kendimize bir ev yapıyoruz. Bir saniye. Tamam. Kendimize bir ev yapıyoruz.
Böyle bir ev yapalım kendimize. Burada böyle kapışımız olsun. Evet. Hatta burası da çıkış olsun. Oh baba. Allah Allah Allah. Başka map'e girelim. Başka map'ler varmış. Cephe bu nasıl bir acaba? Nasıl bir map acaba? Bu arada videomuz devam ediyor. Evet, cepheye girdik. Evet, bunun amacını ben anlayamadım. Kapıyı... Ne oluyor be? <laughs> Buraya geldik. Ama ben az önce sanki buraya gelmiştim ya. Yok gelmedik. Evet arkadaşlar. Kafaya göre takılıyoruz. Abi. Orada ben geçemem ya. Ne oluyor be? Şuradan. Lan arkada iniş vermiş ya. Ben mal mıyım ya? <laughs> Arkada işi varmış abi. Ben de malım biraz. Mal derken ben o anlamda değil ya annem. Oo hocam böyle map olmaz ya. Dur şuraya bir tane şey koyayım. Bari. Abicim videoyu burada bitirsek mi ya? Abi yavaştan bitirme şansımız olabilir. Abi bu parkura girmeden önce video bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.